Merhabalar, Business Channel Türk TV stüdyolarından yeni bir iş, yeni bir kariyer programına hoş geldiniz. Ben Doktor Ekrem Çulfa. Bugün çok değerli iki konuğum var. Ayşim Hanım hoş geldiniz. Yaşam ve öğrenci koçu. Hoş gelmişsiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk.
Değerli diğer konuğum, birbirinden değerli konuklarımdan Ümit Akpınar Beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Kendisi yaşam ve aile koçu. Efendim bugün çok güzel sorularımız var. Bunlardan birisi de yaşam koçu kimdir? Hangi durumlarda yaşam koçuna gidilir? Buyurun.
Öncelikle kendimi tanıtmakla başlamak istiyorum. 1994'ten beri birçok kişi veya kuruma pedagojik, psikolojik anlamda danışmanlık ve koçluk eğitimleri verdim. Şu anda da İstanbul My Life Koçluk Merkezi'nde kurucu ve koçluk yapmaktayım. Yurt dışında 5 yıl pedagoji ve psikoloji eğitiminden sonra Brüksel Kapital Üniversitesi'nde psikoloji yüksek lisans ve doktora eğitimlerini aldım. KİGEDER, Sürekter gibi sürekli eğitim merkezlerinden uluslararası geçerliliği olan yaşam koçluğu, öğrenci koçluğu, aile koçluğu, kariyer koçluğu ve birçok kişisel gelişim eğitimlerini tamamladım. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da çocuk gelişimi bakımı, özel eğitim, iş ve sosyal hayatta iletişim ve kişisel gelişim eğitimlerini aldım. Çiftlere koçluk ve profesyonel danışmanlık yapmak için Amerika'dan Gottman Enstitüsü'nden aile evlilik danışmanlığı eğitimlerini aldım.
Çok teşekkür ederim. Yani eğitimleriniz kadar bunların sürekliliği de bana ve seyircilerime heyecan katmıştır diye düşünüyorum. Diğer konuğumuza yönelelim. Onu da belki de çok merak ediyorsunuz. Aile ve kariyer koçu Ümit Akpınar kimdir efendim? Bize eğitimlerinizden ve eğitim yolculuğunuzdan bahsederseniz çok memnun olacağım.
Tabii ki de efendim. Ben işletme bölümünden mezun olduktan sonra üniversitede Sürekler gibi sürekli eğitim merkezi olan, uluslararası geçerli olan yaşam koçluğu, öğrenci koçluğu, kariyer koçluğu ve aile koçluğu gibi birçok kişisel gelişim alanında eğitimlerimi aldıktan sonra 2016 yılı itibariyle birçok kişi ve kuruluşa bu alanda koçluk eğitimleri verdim. Şu an itibariyle de İstanbul My Life Koçluk Merkezi'nde aile koçu ve kariyer koçu olarak hizmet vermekteyim.
Evet, çok memnun olduk. Tekrar hoş geldiniz.
Değerli Ayşim Hanım, hangi durumlarda yaşam koçuna müracaat edilebilir ve yaşam koçu kimdir? Seyircilerimizden gelen sorular bu yönde. Hani merak içindeler. Sizden istifade etmek istiyorlar. Buyurun.
Hı hı. Şimdi günümüzde insanların yaşamlarında karşılarına çıkan engellerle ve problemlerle baş etmek için profesyonel yardım arama eğilimleri giderek artmakta. Psikolojik danışmanlık, psikoterapi ve yaşam koçluğu aynı problemlere yönelik çalışsa da insan yaşamını daha kaliteli ve daha doyumlu hale getirmeye çalışmalar açısından benzer yönleri bulunmaktadır. Yaşam koçluğu, normal bireylerin yaşamları ile ilgili önemli kararlar almalarına ya da zorlu dönemeçlerden geçerken doğru adımları atmalarına yardımcı olmak üzere planlanan profesyonel bir yardımdır. Yaşam koçluğu psikolojik problemi olmayan ve yaşamında normal davranışlar sergileyen bireylerin hedeflerine daha hızlı ve etkili ulaşmasına yardımcı olmak amacıyla verilen profesyonel bir kişisel gelişim hizmetidir. Yaşam koçu psikologların ve psikiyatrinin uzmanlık alanına giren anormal davranışlarla psikolojik hastalara ve psikolojik problemlerle ilgilenmez. Normal davranış sergileyen insanların hayatında nasıl daha başarılı olabileceğiyle ilgilenir. Tedavi edici değil, tamamen geliştiricidir. Şimdi kimler başvurabilir dediğimizde ise bir başkasının tasarladığı ya da başkaları tarafından uygun görülen bir hayatı yaşadığını hisseden, kendi yaşamı ile ilgili kontrolü eline almak isteyen, yaşam hedeflerini net olarak tanımlayamamış ya da hedef belirlediği halde onlara ulaşmak için gerekli strateji, inanç, cesaret ve motivasyon ve desteğe sahip olmayanlar, belirlediği hedeflere ulaştığı halde tatmin olmamış ya da boşluk duygusu hissedenler, yaşamı ile ilgili kararlar almak durumunda olan ve kendisini bu konuda yetersiz hissedenler, değişime ve gelişime açık ve istekli olanlar yaşam koçluğu hizmetinden yararlanabilir. Yaşam koçluğu, kişisel hedeflerine ulaşmalarında bireylere bir yol haritası sunar. Alanlarında başarılı olmuş binlerce insanın yaşamları boyunca elde ettikleri deneyimleri danışanlarına aktarırlar yaşam koçları.
Evet.
Yaşam koçları aynı zamanda yaşam enerjimizi pozitif ve negatif alışkanlıklarımızı fark etmemizi sağlarlar. Bizlerin pratik yaşamda en iyi durumda ve yapıya ulaşmamızda ideal hedeflerimizi ve edinmek istediğimiz vizyonu gerçekleştirmemizde ve bunun sonucunda da amaçladığımız ve bize yaşanılır kılacak hayatı sürdürmemizde etkili olan araçları bulmamızı sağlar. Aslında bir nevi yol arkadaşıdır. Amacına gelince yaşam koçluğunun amacı da hayatı,
Evet, amacı nedir yaşam koçunun veya koçluğunun?
yaşam koçunun amacı da hayatı zorlaştıran etkenleri elimize ederek, hayatı yaşanılır kılarak, pozitif tepkiler üreterek yaşam skalamızı ve ivmemizi çalıştırmaktır. Ayrıca yaşamımızdaki tüm sorun ve terslikler için hep bizden bağımsız kişileri suçlamaya alışığızdır. Hep biz değiliz, hep bir başkasıdır. Hep bir başkası suçludur, biz hep haklıyızdır. Oysa yaşam koçluğu terminolojide değişmesini gerçekten istediğimiz yaşamımızla ilgili pek çok konunun değişim gücünü ve anahtarını içimizde taşırız.
Değerli seyirciler, gerçekten çok heyecan verici konular. Hemen soluk soluğa Ümit Bey'e yöneliyorum. Efendim, hangi durumlarda aile evlilik koçuna gidilebilir? Aile evlilik koçu kimdir? Cevaplarınızı bekliyorum.
Evet efendim. Günümüzde aile evlilik koçu nedir sorusuna ilgi duyan çiftlerin sayısı gün geçtikçe sürekli artmakta. Aile koçuna başvurular ilişkilerin kopma noktasına geldiği çiftler, hatta artık ilişkinin bir anlam ifade etmediği, ifade etmekte zorlandığı çiftler ve bayanlar tarafından yapılmakta. Genel itibariyle bayanlar tarafından başvurular almaktayız.
Yani genellikle ilk başvurular bayanlar mı yapıyor?
Yani genel yoğunlukla tabii çiftlerden de sürekli başvurular alıyoruz ancak genel itibariyle bayanlardan daha çok yoğunluk var.
Belki de hani yuvayı dişi kuş yapar veya ilişkiyi dişi kuş yapar felsefesiyle hareket ediyor olabilirler. Belki de daha duyarlılar, değil mi?
Yani bayanların duyarlılıkları tabii biz erkeklere göre biraz daha fazlalık gösterebiliyor. Bu demek değil ki tabii erkeklerin de ilişkilerine ve ailelerine duyarlılıkları azdır anlamında değil.
Evet, bu arada <laughs> konuğumuz erkeklere toz kondurmuyor.
Bizlerin de yeterince fazlalığı var.
Değerli seyirciler, görüyorsunuz. Ama bayanların da hakkı yenmiyor. Burada ben Program sunucusu olarak hem bayanların hem de bayların haklarını yedirmiyorum. Görüyorsunuz ne mücadeleler veriyorum. Buyurun efendim.
Evet. Şimdi ilk başvurularda evimizde sorun var, ilişkimizde bir problem var diye başvuranların yanında asıl sorunu örterek depresyon, psikosomatik ve fobik reaksiyonlarda aile koçuna başvuranları da sık sık rastlamaktayız. Bazı çiftlerin aile koçlarına başvurmalarının sebebi aslında ailelerini ve evliliklerini, ilişkilerini kurtarabilmek. Yani kaybetmek istememe duygusu temel başvuru sebebi. Danışma ortamı tabii iletişimi açık ve net hale sokan, üçüncü bir kişinin yani bizlerin, koçların yardımıyla karşılıklı anlaşılabilir konuşmayı öğreten, kişinin olaylara tek yönlü olan bakış açısını zenginleştirerek kendinin farkındalığını sağlayan bir ortam oluşturuyoruz. Bu ortamdan yeteri derecede faydalanabilmek yine çiftlerin kendilerine bağlı. Çiftlerimiz bu birlikteliği, ortamı istemediği sürece bizler sihirbaz değiliz neticede. Sadece yol göstereceğiz. Doğru yolu göstereceğiz, ışık tutucuyuz. Onlar istemediği sürece bunu başarmak mümkün olmuyor. Öncelikle çiftlerimizin, ailelerimizin uzlaşmazlıklarını çözme yeteneği ve isteklerinin olması gerekiyor.
Evet.
Tabii çiftler arasında ilişkinin sorun haline geldiği durumlarda genellikle duyduğumuz cümlelerde birazcık bahsetmek istiyorum. Mesela en çok kullanılanlar işte bu hadde ulaşmışlarda sen beni hiç anlamıyorsun.
Evet, doğru.
Ya da ben sana kendimi anlatamıyorum. Ne yapsam da anlatamıyorum. Beni anlamıyorsun. Ya da işte sen önceden böyle değildin. Çok değiştin.
Evet, bu şikayetleri sık sık duyuyoruz.
Benim bildiğim gibi değilsin. Evet. Zaten sen hep böyleydin.
Evet, doğru.
Sen hiç değişmeyeceksin. Artık senin bu kadar duyarsız olmana dayanamıyorum gibi çiftlerde ortaya çıkan sorunlar aslında problem diye görülmeye başladığı zamandan daha önceden de vardı. Fakat yaşam döngüsünün çeşitli evrelerinde işte evlilik, çocukların doğumu, çocukların okulu, eşlerin iş meslek rolleri, geleceği yapılandırma gibi çeşitli çiftlerimizde belirli amaçlar üzerine odaklaşmalar vardır. Böylece ilişkinin yürümesini engelleyen şeyleri göremez ya da görse de fark edememeye, fark etse bile bir süre sonra bunun değişeceğine kendini inandırmaya çalışırlar. Fakat bu yaşam döngüsü içinde Ani ve büyük değişimler, zorlanmalar, kayıplar bu döngünün oturtulmasıyla kişiler o ana kadar belki de hiç yapmadıkları ya da bazen düşündüğü, hatta deneyime geçirdiği kendisine farkındalığı üzerine yoğunlaşmaya başlar. Ben neyim, ne oluyor gibi. Fakat varmaktan kaçındığı şeyler gidip onları araştırmaya, çözümlemeye çalışırlar. İlişkinin bileşenleri olan komünikasyon, güç, duygu gibi o anda gerçek sorunlar sorun olarak görülmeye başlar. İlişkide o ana kadar çıkıp da baş edilen sorunlar, yani geçmişten günümüze kadar gelmiş o bahsettiğimiz sorunların daha öncesinde baş edebildikleri halde bir anda üstesinden gelinemez bir hal almaya başlar. Gözümüzde büyütürüz, düşüncelerimizde büyütürüz, duygularımızda büyütürüz. Aslında çok küçük sorunlardır ama nasıl ki işte taş taş üstüne koydukça büyür, onun gibi büyümeye başlar sorunlarımız baştan çözüm almadıkça.
Bu durumda ne yapmak gerekiyor? Sorunlar çok çözülemez bir hal aldığında.
Yani şimdi sorunlar büyüdükçe tabii çatışmalar, aşağılamalar, hatta tehditler ve sen çatışması ortaya çıkar.
Evet. Doğru.
Sürekli işte sen yaptın, sen ettin, sen böyle değildin gibi, senin yüzünden sürekli.
Senin yüzünden gibi değil mi?
Tabii bu konuda ilişkinin de tanımını yapacak olursak, özel belli bir bağlamda kişiler arasında oluşan duygu ve düşünce, davranışlarla şekillenen bir mesaj iletimi. Daha da ötesi arzu, istek ve ihtiyaçların cevap bulmasına yönelik bir alışveriştir ilişki. İlişkinin olması için iki kişinin olması ne kadar olmazsa olmazsa ilişkide kendi konveksin geçerli olduğu konusu da bir o kadar geçerlidir. Eşlerden birisinin sevgisini ifade etme şekli diğerinin sevgi değil de öfke, kızgınlık şeklinde algılanabilir. İlişkide önemli olan bir nokta burada ve şimdidir. Yani o andır, anı yaşamaktır. Önemli olan nokta budur aslında.
Yani çiftler <clears throat> anı yaşayabilseler, eski defterleri açmasalar daha mı rahat sorunları çözerler?
Tabii ki de yani sürekli eskileri açmak sorunları büyütmektir aslında.
Zaten mevcudu çözemiyorlar. Belki de bir de eski şikayetler senin yüzünden hep sen böyleydin gibi aşırı genellemeler ilişkide ciddi tıkanıklıklara yol açıyor anladığım kadarıyla.
Evet, yani eskileri açmak şöyle, eskileri tabii ki gözümüzün önüne getireceğiz ya da düşüncelerimize getireceğiz ama bunu kullanmayacağız. Bunu kullanmamız şu açıdan, eskiden yaptığımız hataları düşünerek tekrar aynı hataları yapmayacağız.
Anlıyorum.
Sadece yön verebilmek için hatalarımızı düzeltebilmek adına belki de düşünmemiz gerekir sadece.
Yani analiz ve sentez amaçlı değerlendirilebilir.
Evet, sadece analiz ve sentez. Evet.
Bazen de hani çözülemez bir hal alırsa sizler gibi aile evlilik koçuna hani eski defterlerden, eski <clears throat> kötü hatıralardan sıkıntılar olursa müracaat edilebilir mi?
Tabii ki de bizler bunun için varız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Değerli Ayşim Hanım, size yönelmek isterim çünkü seyircilerden daha başka sorular da geliyor. Hani yaşam koçu var, çok güzel, aile koçu var, evlilik koçu var. Ama seyircilerimiz şunu da merak ediyorlar. Yani öğrencilerin başı kel mi? Öğrenciler size <laughs> evet müracaat edebilirler mi?
Tabii ki kel değil. <laughs>
Hangi durumlarda öğrenci koçuna gidilir?
Hı hı.
Bunlardan bahsederseniz ciddi anlamda bilgilenmek istiyoruz.
Tabii ki. Şimdi sınavlara hazırlık döneminde TEOG ve YGS, LYS'ye hazırlık süreci programlanarak yürütülmesi gereken bir süreçtir aslında. Sınavlara hazırlanmak için sadece bilgi sahibi olmak yeterli değildir. Öğrenci stres, korku, endişe gibi duygularıyla var olan bilgisini de unutabiliyor. Sınav esnasında ulaşamıyor bilgilere. Bu nedenle her öğrencinin sınava duygusal, zihinsel ve ruhsal açıdan hazırlanması ve bu sayede stres, korku, endişe gibi olumsuz duygulardan yapamayacağım, başarısızım, yetersizim gibi olumsuz inanç ve düşüncelerinden kurtulması gerekiyor. Bu şekilde sınava hazırlanan öğrencinin duygusal zekası yükselerek var olan IQ'sunu da en alt bölüme atıyor ve bu sefer de hani tabii ki kullanamıyor bilgisini. Günümüzde eğitim alanındaki gelişmelerle birlikte bireylerin neler yapabileceğinden çok neler yapabileceği düşünülmelidir. Öğrenci koçluğu bu aşamada kullanılan teknik ve yöntemler ile bu da öğrencimizi destekliyor. Ortalama 16-17 yıllık bir eğitim sürecinden geçiyoruz. Ama bizlere derslerle ilgili her konu anlatılıyor.
Ne yazık ki en önemli şey öğrenmeyi öğretilmiyor. Bizler öğrenmeyi öğrenmedik.
Yani balık tutmayı mı öğrenmek gerekiyor? Hani çoğu eğitimci belki ezberleme sistemleri veya değişik eğitim sistemlerinde balık veriyorlar. Yani bilgi veriyorlar. Ama kişinin veya öğrencinin özellikle şu başı kel olmayan öğrencilerimizin bilgiye erişimleri, bilgiyi kendi kendilerine elde edemeleri, elde edebilmeleri öğretilmeli diyorsunuz.
Hı hı. Evet. Yani o ekmeği, balığı nasıl tutacaklarını öğrenmeleri gerekiyor. Biz sadece bizlere 16-17 yıllık eğitimde sadece bilgi sunuldu. Ama o bilgiyi araştırma, kaynağı onlar öğretilmedi ya da zihnimiz nasıl çalışır?
Evet.
Dışarıdaki bilgiler hafızamıza nasıl yerleşir? Nasıl odaklanırız? Okuma ve en etkin nasıl olur? Ve buna benzer şeyler ne yazık ki bizlere öğretilmedi.
Peki sınav koçluğu olarak da gelenler oluyor mu? Yani eğitim öğretimin anladığım kadarıyla tüm sürecinde sizlerden istifade edilebiliyor.
Evet. Hı hı.
Danışmanlık alınabiliyor veya koçluk alınabiliyor.
Hı hı.
Sınav koçluğu da bunlardan bir parçası.
Evet.
TEOG sınavlarına veya LYS, YGS gibi sınavlar var biliyorsunuz. Bunlardan da veliler veya öğrenciler fayda gelip fayda görüyorlar mı?
Hı hı. Elbette ki. Çocuklarımız gelecekte huzurlu bir yaşam sürebilmeleri için kendi zeka ve becerileri doğrultusunda başarı gösterecekleri uygun bir mesleği icra edebilmeleri, toplumsal sağlığımız için en olumlu enerjileri üretebilmeleri için sürekli sevgiyi sevmeyi, kendini olumlayabilmeleri için sürekli başarıyı hedefleyebilmeleri, ben yaparım, ben başarırım demeyi öğrenmeleri için her öğrencinin mutlaka bir koça ihtiyacı var aslında.
Evet. Evet. Teşekkür ederim Ayşem Hanım. Ciddi anlamda bilgilendirmelerde bulundunuz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşacağız. Ümit Bey çok teşekkür ederim. Bir sonraki programda tekrar konuk etmek isterim sizleri. Değerli seyirciler, biliyorum çok heyecanlısınız. Yaşam koçluğu, öğrenci koçluğu ve aile koçluğu programımız tekrar devam edecek. Business Channel Türk TV stüdyolarından yeni bir iş, yeni bir kariyer programından hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere. İyi seneler.